Efendim içimizden giden, bizlerden biri olan e, milletvekilimiz Sayın Zafer Sırakaya, yurt dışında Covid on dokuz virüsü sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımızın cenazeleri bilim kurulumuzun e, belirlemesiyle birlikte karar alındıktan sonra Türkiye'ye gönderilebilecek dedi. Şimdi o haberimizi izleyelim.
Yaşayan saygıdeğer büyüklerim, sevgili kardeşlerim, değerli dostlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
AK Parti İstanbul Milletvekili, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Alt Komisyon Başkanı Zafer Sırakaya, Avrupalı Türklere seslendi. Sırakaya, yurt dışında koronavirüsü sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımızın cenazeleri, Bilim Kurulumuzun belirlediği şartlarla Türk Hava Yolları tarafından Türkiye'ye getirilebilecek dedi. Koronavirüsü ile ilgili gelişmeleri hem devlet hem de komisyon olarak yakinen takip ettiklerini belirten Sırakaya, kimse merak etmesin, yurt dışında yaşayan kardeşlerimizin her zaman yanındayız diye konuştu. Bizim medeniyet kodlarımızda her koyun kendi bacağından asılır değil, komşusu açken tok yatan bizden değildir anlayışı hakimdir.
Dünyanın değişik ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımızın oraya vize ile giden yabancı kardeşlerimizin Türkiye'ye gelmesi noktasında sorumluluk yüklenen Türkiye'mizin sadece Berlin'deki on üç tane kardeşimizin gelmesiyle ilgili uçak tahsis etmiş olması ne kadar büyük bir medeniyete sahip olduğumuzun da göstergesidir.
Bu anlayışla kimseyi tehlikeye atmamak için mecbur olmadıkça sokağa çıkmayalım açıklaması yapan Sırakaya, yurt dışında vefat eden vatandaşların cenaze nakilleri ile ilgili olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda ilgili bakanlıklarımızla yaptığımız görüşmelerle yurt dışında koronavirüsü sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımızın cenazeleri Bilim Kurulumuzun belirlediği şartlarla Türk Hava Yolları tarafından Türkiye'ye getirilebilecek şeklinde konuştu.
Aynı zamanda Türkiye'de yurt dışında ikamet eden, orada vatandaşlık hakkına sahip olan ya da orada oturma iznine sahip olan vatandaşlarımızın da ilgili ülkelere gidebilmesi noktasındaki çalışmalar Türk Hava Yolları tarafından bugüne kadar götürüldüğü gibi bundan sonra da peyderpey götürülmeye devam edecektir. Yurt dışında Covid on dokuz sebebiyle vefat eden büyüklerimizin naaşlarının Türkiye'ye getirilmesi noktasında Sağlık Kurulu'nun almış olduğu kararı dün sizlerle sosyal medya ortamında zaten paylaşmıştım. Bu kararın uygulanabilmesi için ilgili ülkelerinin otoritelerinin izin verilmesinin de bir kez daha önemli olduğunu altını çizme gereksinimi hissediyorum.
Efendim şu, an, şu anda hayatta olanlar zaten Türkiye'ye gidemiyor. Bari demiştik ki ölülerimiz gitsin, sağ olsun Sayın e, vekilimiz bu konuda önemli çalışmalar yapmış. İnşallah ölülerimiz doğdukları topraklarda, baba topraklarında defnedilebilecek inşallah.